Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, aniden bastıran yağmur ilçemizde hayatı olumsuz yönde etkiledi. Mobilya Sanayi 4. Sokak'ta bazı dükkanlar su baskınıyla karşı karşıya kaldı. Su baskınına maruz kalan esnaf belediyeye ateş püskürdü. Öte yandan Mesudiye alt geçidinde yine bu yılda bildik manzaralarla karşılaşıldı.
Dün öğle saatlerinde ilçemizde aniden bastıran yağmur hayat koşullarını olumsuz etkiledi.
Ya bu
Mobilya Sanayi 4. sokakta bulunan bazı esnafın dükkanlarına su basınca esnaf belediyeye ateş püskürdü.
Bak 11 sefer aradık gelmedi.
Gelmedi belediye.
11 sefer bak dükkanların haline bak.
Tamam.
Bak tehlikeleri çek bak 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 bak. Bak 11 sefer. Belediyeyi aradık. Araç istedik. 11 sefer belediyeyi aradık. Araç istedik gelmedi. Gelmedi.
Gece yatsaydık kesin bittiydi buralar.
Gece yağsaydı tamam olay bitmiş.
Gece yağsaydı tamamdı vallahi, zarar. Hep mobilya mağazalar, dükkanları.
Tabii batar ya, evet.
Gel
Belediye
Mobilyalar peynir olurdu yani.
Gel bizim buraya da çek abi.
başkanı bu sanayide bir defa göremiyoruz.
Gel gel dükkanı da çek.
Belediye başkanı bir defa sanayi geldiğini görmedim belediye başkanı.
Yok be ya, belediye başkanının hayatı yok.
Gelsin görelim.
Bir gün sanayiye girmedi.
Gelsin neyiniz var neyiniz bir sorsun bakalım bize. Her yağmurda bunun burası böyle dükkanda içeri sular giriyor bizim. Mahvoluyor öteberimiz burada bizim.
Hep iyilikleri anlatıyor.
Yazık günah değil mi insanlara? Gelsin böyle hizmet yapsın, hizmet. Biz hizmet istiyoruz burada. Böyle hizmet olmaz.
Sana ne duruyor?
Belediye istifa. Var mı belediye başkanı buraya gelecek?
Bozuk.
Ya bu bağlar tıkalı değil. Ana borular almıyor.
Almıyor tabii canım abi.
Ana borular almıyor. Ana borular almış olsa bunlar tıkalı değil. Bak orada da şakayı çekiverdi. Ana borular almıyor.
Abi altyapı bozuk. Altyapı yeterli değil.
Ve altyapı.
Bu altyapının yetersiz olduğunu defalarca bunu belediye de biliyor. Bunu önceki belediyeler de biliyor.
Belediye ama yalnız burası için değil ki. Burası çukur olduğu için değil şimdi burası
Ama maalesef yapmıyor. Hiç değilse şu asfaltı biraz yükseltsinler ki su devam. Hepsi buraya geliyor suyun. Bak şu mevkideki suyun hepsi buraya geliyor.
bu sefer yükselttiği zaman gene su daha çok girecek. Abi yok, yükselttiği daha çok girecek.
Abi hayır, balık sırtı yapsın çoban su gitsin ileriye bir kısmı da. Hepsi suyun burada toplanıyor.
Dükkanları yüksel, dükkan içinde kaldırmak lazım. Burası çukur kalıyor.
Nereye kadar kaldıracak kardeşim ya?
Burası çukur kaldığı için bu her zaman böyle şey yapacağız yani. Burası
Şuraya defalarca telefon açtık. Logar istedik ama bir türlü olmadı. Bir türlü yapmadılar.
Mobilya sanayisinin diğer sokaklarında da manzaralar farklı değildi. Bazı vatandaşlar kendi arabalarıyla suyun yolunu keserek dükkanlarına su girmesini engellemeye çalıştı. Öte yandan aşırı yağış zamanlarında su toplanan Mesudiye alt geçidinde ise manzara yine aynıydı.